Peki bugün son gün, sabredin, dakikalar kaldı. Şimdi öncelikle genel bir yorum yapmak istiyorum. Madem genel konuşuyoruz. Şimdi genel olarak hepinizde bazı problemler sabit. Bu nedir? Süre yetiştirme. Ondan sonra gereksiz yerde fazla oyalanma. Yani bir plan hatası. Sanki hiç evde iş yapmıyormuşçasına normalde silebildiğiniz yere böyle bakıyorsunuz, ben burayı nasıl sileceğim diye. Otomatikman diyorum ki Allah Allah, acaba iş yapmayı mı bilmiyor, heyecanından mı kaynaklanıyor? Yani genel olarak böyle bir probleminiz vardı. Bunu kabul edin, açıkça söylüyorum. Bu tarz hep bir gelişti bu hafta. Özgeciğim eline koluna sağlık. Şimdi evine geleceğim, mutfağın kirli bir mutfaktı.
Teşekkür ederim.
Kimse temizleyemez. Ama salonun mutfağa göre daha intizamlı, daha düzenli bir salondu. En azından temizliği gösterecek bir salondu. Camı sildin, eline koluna sağlık. Yalnız 1 saat 40 dakika. Böyle bir mutfağı olan ev için kötü bir süreydi. Salonda geçirdiğimiz o 1 saat 40 dakika yüzünden mutfakta aslında yapmak istediğin yerleri yapamadın. Yoksa istiyordun yapmak.
Mesela ben çok zor uyudum gece.
O heyecandan.
Heyecandan dedim ki performans korkusu oluştu. Şöyle hani yapamam diye değil. Nasıl organize edebilirim? Çünkü alışık olmadığım bir atmosfer olduğu için
Tabii ki, tabii ki. Bunu her puanlamada muhakkak göz önünde bulunduruyorum. Çünkü ilk defa kamera karşısındasınız.
olabiliyormuş demek ki.
Her şey olabiliyor. Peki elinize kolunuza sağlık. Şimdi Özge'ye son puanı vermek üzere gidiyorum. Bu arada toplamda 11 puandasın. Birazdan ben de puanımı vereceğim. Son puanı vermek üzere gidiyorum. Bakalım 400. bölümün birincisi kim olacak? Bu hafta 10.000 lirayı kim alacak? Merak ediyorsanız sabredin. Birazdan açıklıyorum. Haydi buyurun. Ve şimdi öncelikle 10.000 liraya veda eden ilk yarışmacımızı açıklayacağız. Tabii ki. Toplamda 15 puan alarak Temizlik Benim İşim'de bu hafta 10.000 liraya veda eden ilk yarışmacımız Sinem oluyor. Sinemciğim, arkadaşlarından 10 puan, benden 5 puan aldın. Toplamda 15 puana ulaştın.
Canı sağ olsun.
Evet, buraya gelmende güzel bir amacın vardı ve ona ulaştın.
Çok şükür.
Sinem'in programa katılmasındaki amacını sormuştuk. O da 3 senedir çocuk tedavisiyle uğraşıyorum ve tabii ki maddiyatlardan dolayı sıkıntılar yaşıyorum ve şu anda o yüzden bekliyorum dedi. Ve Temizlik Benim İşim ekibi olarak güzel doktorumuzun da sayesinde bu işi üstlendik ve Sinem'in tüp bebek tedavisini hep birlikte yaptıracağız. Ve Sinem'in bu süreçte de her daim yanında olacağız. İnşallah da çocuğunu sağ salim kucağına alır.
İnşallah.
Bu şekilde 3. yarışmacımızsın. Bir tanesi şu anda gününde de anlattığımız gibi gebe, İnşallah sağ salim çocuğunu kucağına alır.
Teşekkür. İnşallah.
Senden de en hayırlı haberleri bekliyoruz en kısa zamanda.
Teşekkürler.
Evet, kaldı geriye 4 yarışmacımız. Hepsinin bir amacı var tabii ki de. Hazır mısınız? Toplamda 17 puan alarak Temizlik Benim İşim'de bu hafta 10.000 liraya veda eden haftanın dördüncüsü olan diğer yarışmacımız Özge oluyor. Özgeciğim eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlarından 11 puan, benden 6 puan aldın. Toplamda 17 puana ulaştın. Ama ben inanıyorum ki eğer sen bu salonda 1 saat 40 dakika geçirmeseydin o mutfağın hakkından daha da iyi gelecektin. Eline koluna sağlık diyorum tekrardan. Evet, 3 yarışmacımız kaldı. 10.000 liraya veda eden haftanın üçüncüsü olan yarışmacımız toplamda 18 puan alarak Ebru oluyor. Ebru'cum eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlarından 12 puan, benden 6 puan aldın. Toplamda 18 puana ulaştın. Heyecanlı mıyız? <laughs> Evet, çok uzatmadan 10.000 liranın sahibini açıklıyorum o zaman. 3, 2, 1. Gaye alıyor. Gaye'nin bir amacı vardı 10.000 lira için. 10.000 lirayı kendisi almayacaktı. 10.000 lirayı buraya çok özel bir arkadaşı için, tedavi masrafları için alacaktı. Ve onun yürümesini sağlayacaktı. Yani sen bugün burada arkadaşına bacak olmak için, yol olmak için, yürümesi için gelmiştin. Ve 10.000 lirayı aldın ve arkadaşını sağlığına kavuşturacaksın Gaye. Ne hissediyorsun?
Hissetmiştim çünkü onun umuduna güveniyordum.
Ve şu anda arkadaşın seni izliyor. Yani biri onun için çıktı ve hiç tanımadığı birinin evini temizlemeye girdi. Sonucun ne olacağını bilmeden bunu belki bir akraba bir akrabaya, ne bileyim bir eş bir dosta çok zor yapar ve sen bunu üstlenerek geldin.
Yapmaz.
Şu anda arkadaşına bir mesajın var mı? Eminim o da gözyaşları içerisinde seni izliyordur.
Onun haberi yok. Ona sürpriz yapacaktık.
Haberi yok.
Saat yok. Kız kardeşinin haberi var. Yayınlanacağını, buraya yarışmaya geldiğimden bile haberi yok. Sadece sürpriz olsun diye hiçbir şey söylemiştim.
O zaman şöyle düşün, bu bölüm yayınlandığında siz yan yana olacaksınız.
Evet, yan yana olacağız.
Ve o zaman arkadaşına buradan bir seslen.
Sunacığım, senin her zaman yanındaydım biliyorsun. Ben de çok zorluklarla geldim buraya. Dediğiniz gibi akrabanın bile destek olmadığı bu dünyada senin gibi hani engelin hiçbir önemi yok. Biz de bir engelli adayıyız. O yüzden seni çok seviyorum. İnşallah hayaline kavuşturacağım seni.
Evet. Şu anda arkadaşının duygularını düşünebiliyorum. Bizden de ona ve özel durumda olan tüm vatandaşlarımıza kucak dolu sevgiler, selamlar. Hepinizi çok iyi şekilde anlıyoruz. Allah yardımcınız olsun. Bugün biz de sizin yerinizde olabiliriz.
Aynen.
O yüzden özel bir vatandaşımızı gördüğünüzde muhakkak yardımcı olalım. Bu en önce insanlık meselesi, merhamet meselesi. Ve Gaye bu merhametiyle kazandın. Eline koluna sağlık Gayeciğim.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle madalyanı vereyim sana.
Çok teşekkür ederim.
Bir alkış alalım arkadaşımıza. Buyurun. 10.000 liranı da böyle teslim edeyim. Güle güle kullan diyorum.
Çok çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet, hepinizin ellerine kollarına sağlık. Gülsümcüm arkadaşlarından 14 puan, benden 6 puan aldın. Toplamda 20 puana ulaştın. Gayecim arkadaşlarından 13 puan, benden 8 puan aldın. Toplamda 21 puana ulaştın. Hepinizin eline koluna sağlık diyorum. Bu haftayı da bu şekilde kapattık. Güzel bir amaca ulaştı 10.000 liramız. Ve dediğim gibi Sinem arkadaşımızın da çocuğu için elimizden geleni yapacağız. Diğer arkadaşların da ellerine kollarına sağlık. Önümüzdeki hafta kaldığımız yerden bomba gibi yarışmacılarla, birbirinden kirli evlerle yine elemi kederi almaya geleceğiz. Kendinize iyi bakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.